Hadi hazır mısın? Hadi gel. Başla. Bu sefer kesemezsin abi. Hayırdır? Gel Gürkan, geri gel, geri gel, geri gel. Oha, vurdu devirdi. Niye kaçıyorsun ki abi? Gelsene şuraya.
Erkekliğin yüzde doksan dokuz.
Abi kaçma abi, öyle bir şey yok ya. Abi gel şuraya. Abi gelsene.
Oğlum dört beş kişisiniz. <chuckles> O kadar da olsun, biraz kaçayım yani. <chuckles> Ayıp olmasın.
Lan neredesin? Lan peti bile patlamıyor ha. Lan petiyle V S atıyorum ben şu anda. Pa- patlamıyor lan. Patla lan. Abi çek şu petini, benim canım gitti zaten. Pet benim canımı indirdi. Abi kaçtın abi, öyle bir şey yok ya.
E, harita, harita savaşlarına azıcık alış oğlum.
Abi abi, abi alacaksan oynamayalım.
<chuckles>
Çarka durma, çarkta durma. Bak. Şey açıyor bir de, tamir robotunu açmış. Ebesin şey yani Ertuğrul abi, o kadar da olmaz. Ya tamam, kaçıyorsun.
<chuckles> Ne yapayım oğlum?
Petin kesiyor beni.
<chuckles> Ben
Ha vallahi yok, oynamıyor sende.
Petimle bir e, ekip.
Vay arkadaş ya. Lan patla lan artık, patla lan. Gürkan gel, Gürkan gel, Gürkan gel. Gürkan yapıştır Gürkan. Tüh, Allah belanı. Geri gel, geri gel. <laughs>
Yok yok, siz vuruyorsunuz değil.
Gürkan koş Gürkan.
Neyse ben kaçtım. Hadi teşekkür ettim.
Rica ederim abi, hadi görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha, ben de kaçıyorum valla.
Gel abi.
Gözlerim gidiyor ya.
Tamam abi.
Evet, sağlık, çok teşekkürler.
İyi geceler.
Rica ederiz, hadi görüşürüz. Ertuğrul abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Kaçmasan seni patlatırız. Vallahi patlatırız.
Bir şey oğlum. O kadar da olsun.
Bırak ya.
Zahmet patladın kaç.
Abi ne ağladım. Vallahi çok ağladım ya, ben sana söyleyeyim.
Ha, artık birazcık harita savaşlarına biraz adapte ol. Ekip savaşını biraz şey yap. Bak mesela az önce ekip olmadınız, o yüzden kesemediniz.
Nereye kaçıyorsun? Öküz gibi kaçtın abi oradan değil mi?
Oğlum e, sizin geminiz
Ne?